Örgümü dediniz kanalından herkese merhabalar. Evet arkadaşlarım, bugün yine çok farklı ve çok güzel bir paspas çalışması yapacağız sizlerle birlikte. Yumoş yumoş bir dokuya sahip. Şimdi hangi ipi kullandım, hangi halı kaydırmazı nereden bulabilirsiniz? Yukarıda i'ye basarsanız arkadaşlar halı kaydırmazlar ile ilgili bütün sorularınıza cevapları bulabilirsiniz. Halı kaydırmazlar kesinlikle sağlam arkadaşlarım. O yüzden içiniz rahat olsun. Çeşit çeşit evdeki kalmış iplerinizden, sakallı iplerden, ucuz iplerden kullanarak çok güzel şaheserler yapabilirsiniz. Evet, gelin birlikte örelim. Örgümü dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlarım. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Bakın gerçekten çok aşırı kolay. Hiç böyle bilmiyorum, yapamam, edemem sıkıntınız olmasın. Şimdi göstereceğim sizlere bunun nasıl yapıldığını. İnanılmaz kolay bir model. Ve ben bunda arkadaşlarım şöyle Lavita'nın Yarn Batik isimli bir ip çıkmış. Yani bunu kullandım bunu yaparken. Ve 3 milim tığım var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şimdi inanın bu tığ numarası, ip hiç fark etmiyor. Halı kaydırmazın deliklerinden rahat geçsin tığınız. Hiç önemli değil gerisi. Yani buradan rahat geçmesi önemli. Büyük olan delikli, hani büyük olanlardan daha büyük hani şeyler kullanabilirsiniz. Tığlar kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre kullanabilirsiniz. Ama 3 numarayla 3 milim ile şu tarzdaki halı kaydırmazları rahatlıkla örebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, arka kısmı da bakın bu şekilde çok güzel bir çalışma oldu. Ayrıca aşırı dediğim gibi kolay bir çalışma. Şimdi bunu kenar yapmadan da, yani şöyle kenarına herhangi bir şey örmeden de böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bu kısmını yapmıştım. Bir de şeyi de söyleyeyim unutmadan. Evde mesela artık ipleriniz var. Minnak minnak böyle kalmış. Şimdi göstereceğim çalışma ile böyle sıra sıra onlardan da yapabilirsiniz. Yani illaki bu şekilde duracak, böyle olacak, renkleri bu olacak diye bir şey yok. Kendinizi sıkmayın, kasmayın. Stres atmak için gelin hep birlikte örelim arkadaşlar. Bakın şimdi ben burasından başlayacağım ki ilk başlangıç yeri de nasıl yapılıyor tam olarak görülsün, bilinsin diye. Hiç bilmeyen arkadaşlarıma için bu şekilde bir çalışma yapacağız. Şimdi aldık.
Bu halı kaydırmazlar metrelik olarak da satılıyor arkadaşlar. Dilediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Bakın tığımı şu ilk delikten şu şekilde çıkardıktan sonra şu şekilde alıyorum arkadaşlarım. Bir tane sık iğne ile sıkılaştırıyorum. Ve bunu yukarıya doğru arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Halı kaydırmazı şu şekilde örerseniz, yani böyle şu şekilde yaparak örerseniz daha kolay oluyor örmesi. Bunu da tavsiye ederim. Yani şimdi böyle de gidebiliriz ama yani şöyle yan tarafa da gidebiliriz ama şu şekilde örmek daha rahat. Yani bir köşesinden başlayıp devam edip gidip gelmek daha kolay oluyor. Bir aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ha illaki hepsini o şekilde yapacağız diye de bir şey yok. Şimdi taktıktan sonra ve bir sık iğne ile buraya sabitledikten sonra bu ipimi <clears throat> bakın şu şekilde yukarıya doğru çıkartıyorum. Bu uzunluğu dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. O da size kalmış. Ama çok böyle hani dalgalı dalgalı olmasın. Biraz da ipiniz az gitsin. Şöyle bu boy yeterli. Tahminen 1,5 santim civarında diye düşünüyorum. Şimdi aldım bu şekilde, bakın içinden geçirdim. Ve bakın şöyle alıyorum. Bir de buradan geçiriyorum. Şu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorum. Yani bir bakıma örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Ve hemen yanındaki yere bakın tam buraya, şuraya şu şekilde alıyorum ve bağlıyorum arkadaşlar. Yani bir sık iğne yapıyorum ve şu şekilde bir görüntü ortaya çıkmış oluyor. Tekrar yükseliyorum ve bakın baş parmağınızı bu şekilde koyarsanız daha rahat alırsınız. Aldım. İçerisinden şu şekilde geçiriyorum ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Bunu bu kadar detaylı anlatmamın sebebi de bilmeyen arkadaşlarım için onlara da bir hani örnek olsun diye. Bakın aldım bu şekilde ve şöyle bağladım. Şimdi bakın bu kenar yapmamak için, şu kenarı yapmamak için ve kenarın görünmemesi için yine aynı şekilde yapıyorum. Yükseldim, içinden geçirdim, aldım, sık iğne ile bağladım. Yani bir örümcek yaptım. Ve geri dönüp şuradan, yani halı kaydırmaz gözükmeyecek şekilde aynı yere de yapabilirsiniz. Şu şekilde bağladım arkadaşlar bakın. Ve tekrar yine yükseliyorum.
Ve şuradan aldım, sık iğne ile bağladım. Şöyle tutuyorum. Bakın ilk deliğim var. Oradan bağladım. Şimdi buradan devam etmeyeceğim. Buradan devam ederseniz, yani şu şekilde yaparsak, şöyle buradan ve buradan alırsak, şöyle göstereyim. Şuradan ve şuradan alarak yaparsak arkadaşlar çok sıkı oluyor. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hemen yükseliyorum yine. Bir tane atlayacağız bu defa arkadaşlar. Bakın şimdi burayı yapmayacağız. Şu kısmı yapmayacağız. Buradan alacağız. Önce şöyle aldım. Bağladım. Tekrar yükseldim. Şimdi bakın. Şöyle tutuyorum. Ve şu kenar kısmı olduğu için, bakın kenar kısmı olduğu için şuradan tığımı tekrar takıyorum ve buraya bağlıyorum. Yükseldim. Yine aynı şekilde bakın hemen kıvrıldı zaten, kıvrılıyor da. Burada atlama yapmadım arkadaşlar. Bu hani böyle giderken, yan giderken mesela şuna yapmadım. Hemen dibindekine yaptım. Ama diğer türlü bir tane arada atladım arkadaşlarım bakın. Şimdi hemen yine yapalım yanına. Yine yükseliyoruz ve tam yanındakinin içerisinden şu şekilde çıkartıyorum. Yükseliyorum. Yanındakine. Bazen bakın böyle şöyle göstereyim. Şu şekilde içine gelebiliyor. Gelsin, hiç önemli değil. Bakın. Tekrar yükseliyorum. Ve hemen dibine yükseliyorum, dibine. Böyle çok güzel, çok farklı, değişik ama bir o kadar da kolay bir çalışma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi kenara geldim yine. Bakın burada benim yerlerim var, boş yerlerim var. Ne yapacağım? Oraya geri gideceğim arkadaşlar. Şu şekilde geriye gidip tekrar kenar çevirmemek için şöyle, ha bunu yapmayıp kenar da yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Hani ben göstereyim kenar yapılmadan nasıl yapılacak. Ve hemen bakın bir üstteki yere geldim. Sonra yine yükseliyorum. Yine yapıyorum aynı şekilde. Ve şuradan bakın buradaki halı kaydırmazım çok ince. Bu her an kopabilir. O yüzden bakın kopardım onu. Hemen yanındaki yere bir alta. Çünkü zaten gözükmeyecek arkadaşlar. Önemli olan burada sağlam olması. Bir alt delikten de takabilirsiniz yani. Şöyle yaptım. Yine bir tane yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın tam buraya çıkıyorum.
Ve oraya da şu şekilde bağlıyorum. Evet, şimdi bakın buradan dönerken şöyle göstereyim. Buradan dönerken daha kolay işimiz. Şöyle aldık. Yine bakın bir buradan bir buradan. Bir tanesini bakın gördüğünüz gibi atlamış oluyoruz. Ve hemen takıyorum. Tekrar yükseliyorum. Bir daha yapıp hemen dibindekine yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunun böyle gidersiniz. Mesela arta kalmış iplerinizi bu şekilde bir sırada gitse, yarım sıra gitsin, 3-4 tane olsun. Aynı şeyde olsun yalnız arkadaşlar. Hani bu her ipi değil de böyle birbirine benzeyen, hani kalınlıkları, incelikleri hemen hemen aynı olan ipleri kullanırsanız daha rahat, daha güzel bir görüntü elde edersiniz diye düşünüyorum. Evet, şimdi bunu da bu şekilde, bu tekli örümcekli, daha önceden yukarıdan bakarsanız iyi yazan yere orada çift örümcekli olanını da yapmıştım arkadaşlar. Yine batik bir ip kullanmıştım. Bunda da yine aynı şekilde bu şekilde devam edip yapıp gidiyoruz. Bakın son defa göstereyim. Kenarına geldik. Kenar kısmına hemen geri dönüyorum. Şuradaki boşluğumu doldurmak için tekrar yükseldim. Tekrar dönüyorum ve diğer boşluğa geliyorum. Bir daha, çünkü bir sıra atlayacağım arkadan. Bir daha gidiyorum ve çeviriyorum. Şimdi tekrardan yükseliyorum ve şuradan alıp şu şekilde devam ediyorum arkadaşlarım. Böylelikle çok güzel bir çalışma, bir fikir sizlere benden. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Yapımı da bir o kadar kolay. Dediğim gibi arta kalan, isterseniz sakallı iplerle de yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Ben bu ipi de çok sevdim. Yumuşacık bir dokusu var. Sizlere göstermek ve güzel görünmesi için ben hani böyle arta kalan iplerden yapmıyorum. Hani uğraşmayayım, fazla zamanınızı almayayım diye. Dediğim gibi siz onlardan da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bakın devam ediyoruz ve şöyle güzel bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar. Umarım modelimi sevmiş ve beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.